Merhaba sevgili KitapandKitap takipçileri, sizlere tanıtmak istediğimiz serimiz Netfen yayınlarından aramıza yeni katılan 8. sınıf LGS Protein serisi. Protein serisi bildiğimiz soru bankalarının biraz daha farklı, onlardan biraz daha farklı hazırlanmış yeni nesil sorular ama daha çok beceri temelli, dikkat odaklı, MEB ve PISA'ya uygun video çözümleri var ve Android uygulaması var. Karekod okutarak Android uygulamadan video çözümlerine bakabilirsiniz. Çok özel bir seri, eğitimciler tarafından hazırlanmış bir seri. Biraz da karşılaştıracağım. İçindeki sorular ve dizaynı çok güzel, rahat, geniş sayfaya dizayn edilmiş. 8. sınıf öğrencilerinin severek çözeceği sorular var içerisinde ve sorular aslında bilgi de içeriyor. Analiz yeteneği kazandırıyor çocuklarımıza. Dikkatli ve odaklanmış bir şekilde sorularla zaman geçirmeleri ve öğrenmeleri hedeflenmiş. Çok başarılı bir 8. sınıf soru bankası serisi olmuş. Ünite ünite gidiyor. Konu konu gidiyor ve pekiştire pekiştire gidiyor. Matematik kitabımız var. Türkçe var. Türkçenin soruları da yine uzun paragraf tarzı ve anlama odaklı sorular var ve gerçekten başka bilgilere de çok fazla yer vermiş. Bu anlamda da çok güzel bir seri olmuş. Çocuklarımızın genel kültürünü, genel bilgisini de arttıran bir yapısı var. Türkçeyi de çok beğendiğimi belirtmek istiyorum. Fen bilimleri soru bankası yine ferah bir yapısı ve anlaşılır bir tarzı var. İnkılap tarihi ve Atatürkçülük var. İsterseniz Netfen'in diğer soru bankası serisiyle de bir kısa bir kıyaslama yapalım. Bu soru bankası serisinde de kademeli testler vardı. Sındıran, alıştıran, kazandıran soru testleri vardı. Bu seri de devam ediyor. Bu seriyi de çok beğeniyoruz. Bu seriyi de 4 tarz sorular var. Sorular yine yeni nesil sınava uygun ve yine çok başarılı olmuş. Buradaki sorularda şöyle bir sıralama gözetilmiş. Önce ısındıran testler var. Isındıran testler çocuklara soru çözmeyi sevdiriyor. Sonra alıştıran testler biraz işin içine girmelerini sağlıyor. Kazandıran test sınavlardaki sorulara benzer ve daha zorları. Tarama testi de o konuyu tarayan bir test şeklinde hazırlanmış idi. Nasıl sipariş verebiliriz? Kitapandkitap.com'dan iki seti de ayrı ayrı sipariş verebiliriz. Her kitabı tek tek de sipariş verebiliriz. WhatsApp sipariş hattımız 541 552 52 74'ten de sipariş verebiliriz. Başka tanıtımlarda buluşmak üzere. İyi günler diliyoruz.